Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak İngiltere-Fransa arasında ilginç bir görüntü. Fransa İngiltere'yi mutlu etti. Nasıl mı? Aha. Haydi bakalım. Dünyadan Türkiye haberleri, dünyadan ilginç önemli değişik konular. Ne var ne yok. Bilal Feyza ile bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. Fransız polisi ilk kez Fransa'dan İngiltere'ye kaçak yollarla gitmeye çalışan, denizden botlarla gitmeye çalışan mültecileri böyle durdurdu. Onları geri aşağı indirdi ve botu bıçakla deldiler. Botu patlattılar. Fransa'dan İngiltere'ye jest deniyor. Paris'ten Londra'ya jest. Londra buna çok mutlu oldu. Bayram değil, seyran değil. Eniştem beni niye öptü diyor İngiltere. İngilizler biliyor, Fransa da biliyor niye birbirlerini böyle jest yaptıklarını. Yakın zamanda İngiltere Fransa yakınlaşmaya çalışıyor. Avrupa'da yeni bir değişim ve dönüşümün hengamesinde Rusya'nın Ukrayna cephe hattından Baltıklara dalması, Avrupa'ya dalma sürecinin başlangıcının eşiğinde bu süreç, bu pembe görüntüler ortaya çıktı. Tabi olan insanlar oluyor. Yazık, bu kadar insan yollardan çıkıp o kadar yer aşıp Avrupa'ya, İngiltere'ye, Amerika'ya gitmeye çalışıyorlar. Botlar parçalandı. Gidemediler. Hadi bakalım. Sizin fikriniz nedir? Niye Paris Londra'ya böyle bir sürpriz yaptı? İlk kez kaçakları göndermedi. <laughs> Normalde Paris onları kendisi koyar gönderirdi. Hadi hepiniz İngiltere, hadi hepiniz İngiltere ederdi. Dur bakalım. Bir şeyler çıkacak. Bir koku var bu işin içinde. Devam. Hop, ne yapıyorsun İmam Efendi? Burası Kosova, Balkanlar. Kosova'da bir imam Priştine'de Amerikan bayrağını göndere çekti. Amerikan bayrağını Kosova, imam. Hop, ulan nasıl iş bu iş? Evet, dört Temmuz biliyorsunuz Amerika'nın işte bilmem bağımsızlık yıl dönümü. Kosova'da bir imam Amerikan bayrağını Kosova bayrağıyla beraber caminin avlusunda böyle göndere çekti ve önünde saygı duruşunda bulundu. Amerika'ya tam biat eden bir imam mı görüyoruz? Yoksa Kosova'nın Amerika sevgisi çok mu fazla? Eh, var, bir fazlalık var. Türkiye, Balkanlarda, Kosova'da çok önemli adımlarımız var. La bir günde bizim bayrağımızı çek. Ha? İmam Efendi, bir günde bizim bayrağımızı çek. Onu görelim. Yoksa çakma imam mı? Böyle bir durum. Türk bayrağını göndere çeken bir imam da görürüz inşallah Kosova'da. Hani vardır da biz görmüyoruz, yansımıyor ama Amerikan bayrağını çeken bir imam görmek çok ilginç bir durum oldu. Kosova, Amerika. Hadi bakalım. Devam. Öyle bir anda. İsrail basınına devam ediyorum. İsrail basınından çok önemli bir haber aslında. Hava savunma sistemleri noktasında İsrail hızlı gidiyor ve şimdi İsrail yeni bir aşamaya geçti. Arrow beş.
Star Wars filmlerinde olduğu gibi, uzay filmlerinde, uzay yolu filmlerinde olduğu gibi İsrail ülkenin, İsrail'in her tarafına bu sistemlerden yerleştirecek. Lazerle füze durdurma sistemleri. Iron Dome var. Demir kubbe hava savunma füze sistemi İsrail'de var. Yani yüzde seksen yüzde doksan başarılı oluyor. İran'ın fırlattığı balistik füzelere karşı yüzde seksenlik bir başarıları vardı. Şimdi bunu başka bir aşamaya çıkarmaya çalışıyor İsrail. İsrailli mühendisler ülkenin her tarafına lazer hava savunma füze sistemleri, alçak irtifa, orta irtifa, yüksek irtifa lazer sistemleri yerleştirerek artık füzelerle değil, daha uygun, daha ekonomik olacak olan lazerle kısa menzilli, orta menzilli, uzun menzilli füzeleri durdurma hareketlilik başlayacak. Arrow beş İsrail duyurdu. Uzay yolu, uzay çağına giriyoruz. Biz de buna öncülük ediyoruz. İsrail'de bu var da Türkiye'de yok mu? Anlattım bol bol. Takip eden dostlar bilirler. Haydin bakalım, dünya yeni bir merhaleye daha hazırlanıyor. İsrail şimdi bunu denemek için bir yerlere kışkırtma girişiminde bulunabilir. Belki İran'a İsrail tekrardan bir saldırı yapar. Belki İsrail Irak'a bir saldırı yapar. Belki İsrail Suriye ekseninde, Lübnan ekseninde, Yemen ekseninde, Mısır ekseninde çok farklı yerlerden bir saldırı girişiminde, ortalığı kızıştırma girişiminde bulunabilir ki bunlar denesin diye. Hadi bakalım. Ziyonlar, yeni hazırlık, lazer sistemleri. İsrail teknolojileri, Türk teknolojileri, Kemankeş bir mini seyir füzemiz, akıllı seyir füzesi bu defa Akıncı'nın kanatlarından ilgili hedefe fırlatıldı ve paraşüt kullanılmadı. Bu defa hedefin göbeğinden karadaki hedefi işte böyle vurdu. İlk kez Kemankeş bir füzesi iki yüz kilometre uzaklıktaki hedefe Akıncı TİHA tarafından ateşlendi ve böyle bakın yardıra yardıra gidiyor ve ilgili hedefe nasıl süzüle süzüle, ama öyle güzel bir süzülüyor ki düşman unsuru fark etmeden bak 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 şu salınmaya bak. Bitti. Evet. Tertemiz. Tam göbeğinin göbeğinin deliğinin deliğinden vurdu. <laughs> Ya yok böyle bir matematik. <laughs> Matematiğin dibine vurduk elhamdülillah. Mühendislerimiz Kemankeş bir akıllı mini seyir füzesiyle bu defa hedefi yerle bir etti. Üzerinde patlayıcı mühimmat yok denecek kadar azdı. Hatta patlamadı diyebiliriz çünkü konmadı. Ama bu karadaki bir tank olur, bir zırhlı araç gereç olur ya da denizdeki bir hedef olur. İmha süreci çok hızlı bir şekilde hayat bulacaktır. Hazırız, daim hazır. Ha, istediğimiz zaman ise eğer ki onu kullanmayacaksak paraşüt arkasından çüp diye çıkıyor ve Kemankeş sağlam şekilde yelenip yereniyor. Tekrardan kullanılmak üzere ilgili unsur araçlara yükleniyor. Öyle fire veremeyiz. Öyle boşa mühimmat atamayız. İsraf haramdır canım. Devam. Ha, bu israfın haram olduğunu kurum, kuruluş her tarafta her tarafta görmeliyiz. Bu araç gereçlerin fazlalığı, bu bilmem işte şu daire kurumunda, şunda, bunda herkese altlarında sıfır son model lüks arabalar, devletin vergisiyle, devletin benziniyle, devletin bilmem nesiyle alınan o araçlar, arabalar inşallah azaltılır. Bunlara daha çok yatırım yapılır, yapılması lazım. Devam.
Roketsan paylaştı. SOM seyir füzesi hareketli deniz hedeflerine ve kara hedeflerine karşı kullanılacak olan araçlarımızdan, insanlı insansız uçar unsurlarımızdan atılacak SOM seyir füzesi iki yüz elli kilometre artı menzile sahip. Birçok özelliğiyle beraber bakın uzunluk dört metre, hey yavrum hey, ağırlık altı yüz kilo ve üzerinde inanılmaz derecede taşıdığı faydalı mühimmatla beraber, yani bomba ile beraber ilgili düşman unsurunu göbeğinin deliğinden deliğinden vurduk dedik ya, bu vurmakta kalmayacak, <laughs> şişhanesinden girip bilmem ne hanesinden çıkacak. Öyle bir araç, öyle bir füze, öyle bir seyir füzesi elhamdülillah. iki yüz elli kilometre, siz deyin üç yüz elli, beş yüz elli, bin elli. Devam. Bu Hindistanların karın ağrıları bitmiyor. İnekçi Hinduların Türkiye'ye karşı karın ağrısı bitmiyor. Hindistan Genelkurmay Başkan Yardımcısı yaptığı açıklamada biz Pakistan'da üç cepheyle aynı anda mücadele ettik. üç ülkeyle aynı anda mücadele ettik. bir. Pakistan, iki. Çin, üç. Türk. Türkler ve Çinliler Pakistan'a inanılmaz derecede yardımda bulundular ve öyle teknolojiler verdiler ki kıl payı bu işten sıyırdık. Eğer ki biz savaşı durdurmasaydık bu savaş çok daha büyük bir hal alacaktı. Pakistan ve Hindistan arasında tüm şehirleri kapsayan daha geniş ölçekli bir savaş ortaya çıkacaktı. Çin sistemleri Pakistan'da kullanılıyor ve Pakistan kritik Türk teknolojilerini, elektronik harp teknolojilerini, insansız hava aracı teknolojilerini, İHA'larını, SİHA'larını kullanıyor. Biz çokça Türk SİHA'sını Pakistan'da kalkış yaparken, iniş yaparken gördük. Bize karşı bu üç günlük savaşta kullandılar. Paçayı zor yırttık. <laughs> İnekçi Hinduları Pakistan'la beraber yatırdık, kurban ediyorduk. Ucuz kurtuldular. Aklınızı alırız aklınızı. Aklınızı başınıza alın. Pakistan demek Türkiye demek. Pakistan demek Azerbaycan demek. Türkiye, Pakistan, Azerbaycan. Üç devlet bir millet. Kıyamete kadar, sonuna kadar devam inşallah. İnekçi Hinduları da böyle hop hop hoplatmaya o da devam. İnekçi Hindularla devam ediyorum. Kopmalık bir haber. Hindistan'da <laughs> otoyol yapıldı. Ama bu dünyada ilk ve tek doksan derecelik bir otoyol. Anda Hindistan basını. Hindistan basını diyor ki biz bu işe şaşkınız. Delhi bu işe şaşkın. Hindistan hükümeti bu işe şaşkın. Nasıl olur da böyle bir köprü yapılır? Alt tarafta tren yolu var. Tren yolunun üzerinde arabaların, araçların geçişini daha rahat sağlamak amacıyla bir köprü, otoyol yapıldı. Fakat köprüyü yapan şirket, köprüyü yapan mühendisler otoyolu keskin bir doksan derecelik açıyla yaptılar. Bu keskin ve doksan derecelik açı Hindistan gündemine bomba gibi düştü. Çünkü yaklaşık üç dört milyon dolarlık bir para attılar sadece bu köprüye. Ulan diyor yapıyorsun madem köprüyü karşıdan aşağı indirsene. doksan derecede niye çeviriyorsun? Ya da şöyle tatlı bir kavis yap. Ne bu?
<laughs> Hindistan basını aha da manşet burada. doksan derecelik bir otoyol Hindistan'da gündem oldu. Gazluk yedik. Şimdi ilgili şirket kırmızı mühür yedi. Artık hiçbir devlet ihalesine katılamayacak. yedi tane mühendis, yani bu köprüyü yapan mühendisleri tutukladılar. Sorguya çektiler. Bilmem işçileri sorguya çektiler. İşçilerin ne suçu varsa. Böyle bir durum Hindistan. Paramız boşa gitti. doksan derecelik köprü yaptılar. Ne ne iştir bu. Ey Hindular, Pakistan'a kafa tutana kadar önce siz doğru düzgün yol yapın. Ondan sonra bize gelin. Hadi bakalım. Ha, şurada bir not düşeyim. Bu haberi bana atan kardeşimizden Allah razı olsun. Sizler de bu tür haberleri benimle paylaşırsanız ben de anlatmaya aktarmaya çalışırım. Benim dikkatimden kaçan haberler olabiliyor. Sizler görüyorsunuz. Atın bana, ben de burada bombalayayım. İsterseniz de isminizi okurum. İstemezseniz de burada haberleri böylece sizin adınıza sunarım. Devam. Norveç, Amerika'dan Almanya'ya, İspanya'dan Danimarka'ya, Ukrayna'dan bilmem nereye, dünyanın dört bir tarafında yüz elli beş milimetre topçu mühimmatı üretim fabrikaları kuran Türk firması Repkon şimdi nerede? Az önce dediğim gibi Norveç'te de fabrika kurdu. Topçu mühimmat fabrikası, yüz elli beş milimetre topçu mühimmat üretim fabrikası Amerika'dan, İspanya'dan, Hollanda'dan sonra, Danimarka'dan sonra Norveç'te de kuruluyor. Elhamdülillah. Türkiye bu alanda dünyada tek. Bizim bu Repkon firması harıl harıl topçu mühimmatı üreten fabrikalar kuran firmamız dünyada tek elhamdülillah. Ha, muadilleri var ama bizim kadar efektif ve seri şekilde üretim yapan ve çok daha uygun yollu, uygun fiyatlı üretim hattı kuran, üretim yapan fabrikalar yapan firma Türk firması. Çok şükür Allah'a. Teknoloji bizde. Biz kurulum yapıyoruz. Onların bakımı, onarımı, idamesi, okkayla paramızı alıyoruz. Onlara teknoloji verme yok. Sadece kurulum yapıyoruz. Bakın bu önemli. Haydi bakalım. Daha nereler nereler kapımıza gelecekler. Gelmeye devam edecekler. Bu eli öpmeye devam edecekler. Devam o zaman. İngiltere Suriye'de yeni yönetimle ilk kez bir görüşme yaptı. Ahmet Şara başkanlığındaki Suriye hükümetiyle görüşmeye gelen İngiliz Dışişleri Bakanı. İki gün önce Türkiye'ye geldiydi. Sayın Hakan Fidan'la görüştüydü. Hakan Fidan'la görüşmesinin ardından İngiliz Dışişleri Bakanı Suriye'ye geçti ve Suriye'de Şam'da Ahmet Şara'yla bir araya geldi. İngilizler kıvama geldi. Sinsi bacak İngilizler güvenmiyoruz ama Suriye'de Türkiye'siz adım atamayacaklarını çok iyi bilen İngilizler isteseler de istemeseler de bu eli öpüp ardından Suriye'ye geçiş yaptılar. Önce Türkiye'nin elini öptüler, ardından Suriye'de görüşmeye gittiler. Haydi bakalım. Ahmet Şara çok yakın bir zamanda Türkiye'ye gelecek, Sayın Erdoğan'la görüşecek. Kritik temaslar, kritik görüşmeler. Bu kuyruklar daha uzayacaktır. Avrupa'dan Suriye'ye kuyruk daha uzayacaktır. Çünkü Türkiye Suriye'de yeni bir devlet inşa ediyor. Bu devlet inşa etme sürecinde biz ne dersek Suriye'de o oluyor, Libya'da o oluyor, Somali'de o oluyor. Elhamdülillah o zaman haydi bakalım. Misak-ı milli toprakları Sıraya girdiler. Gelecekler, girecekler. Devam. Ve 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 Mısır'dan kritik görüntüler sevgili dostlar. Aslında bu Mısır ya da Libya tarafından gelen görüntüler. Müslüman kardeşler, Mısır Cumhurbaşkanı Mursi'nin, rahmetli Mursi'nin hareketi, partisi Müslüman kardeşler Mısır'da biliyorsunuz ve darbe olduydu. Sisi başa geldiydi. Şimdi aradan geçen on yıldan sonra on bir yıl, on iki yıl oldu. Mısır'da yeni bir hareketlilik var. Müslüman kardeşlerin silahlı kanadı Haşimi Örgütü ilk kez bir video yayınladı. Bir çölde, artık neresiyse Arap basını diyor ki ya Mısır çölleri, Sina çölleri ya da Libya çölleri. Bu çöllerde Haşimi Örgütü, Müslüman kardeşlerin silahlı kanadı Haşimi Örgütü tatbikat yaparken paylaşılan görüntü ve yazı aynen şu: geliyoruz. Müslüman kardeşler Mısır'da tekrar geliyor mu? Onu içeren anlar ben böyle ellerle ilerleteyim. Hazır sıkıntıya gelmeyeyim. Yüzlerinde maskeler, eğitim çalışmaları son sürat devam ediyor. Aklımda deli deli sorular. Aklımda deli deli sorular. Yani bakın havanlar da var. Hesap kitap da yapılıyor. İlgili nokta, nokta atışı vurulacak hesap kitaplar da yapılıyor. Aklımda deli deli sorularla beraber Mısır'da Haşimi Örgütü geliyoruz paylaşımı. Haydin bakalım canım. Haydin bakalım. Daha nereler nereler. İşte Haşimi Örgütü geliyoruz adlı, ey Sisi, Sisi pisi geliyoruz adlı paylaşımı. Ama tam da şunu düşünmeden geçemiyoruz. Türkiye-Mısır arası iyi oldu. Türkiye-Mısır Libya ekseninde güzel gelişmeler yaşanıyor. Tam da bu durumda Sisi'nin Türkiye'ye biat etti edeceği hengamede bir anda bu Haşimi örgütünün ortaya çıkması iyi mi değil mi? Yoksa Amerika, İsrail, İngiltere, Fransa bunları örgütleyip Libya üzerinde örgütleyip Haşimi örgütünü Sisi'yi devirmek için Kahire'ye mi gönderecek? Mısır'da iç karışıklık çıkması için üçüncü eller, dördüncü eller üzerinden Türkiye'ye karşı sinsi bir plan mı yürüyor? Aklımıza bu tarafta geliyor. Diğer taraftan hani iyi bir gelişme diye düşünürken o bir taraftan Mısır'ın karışması demek Türkiye'nin bölgedeki tüm çıkarlarının tehlikeye girmesi demek. Böyle de bir sürecin mi başlayacağı acaba ortaya çıkacak? Türk Devlet Aklı Mısır'da bu süreci idame etme, Türk Devlet Aklı Mısır, Libya ekseninde, Gazze, Filistin ekseninde orada sıkıntıların daha da büyümesini engelleme adına buna karşı tedbir Mısır'da beraber geliştirilecek mi? Nedir, ne değildir? Bize karşı bizim durumumuzda iyi yoksa kötü yönde bir gelişme mi? Hepsi ahanda ortada duruyor. Bilal Feyza sizler için bu durumu anlatıyor. Mısır'da Haşimi örgütü bir anda ortaya çıktı. Takibe devam.
Ve tam ben haberler anlatırken elektrikler gitti sevgili dostlar. Şimdi sizlere mikrofonsuz ve kamerasız son haberi anlatmaya çalışacağım. Ve reisten F otuz beş çıkışı. F otuz beş, Trump, Erdoğan son tahlilde açıklama. Bu yaptığım video kaydı bilgisayarın, laptopun mikrofondan yapıyorum. Ses iyi gelmeyebilir. Affola, kamera mamera yok, çalışmıyor. Kendim şöyle çekeyim ama hiç gözükmüyorum. Neyse. Artık bir saniye. Bir ışık. Aha. <laughs> Vallahi ışığı açtım. Telefonun ışığını açtım. Telefon ışığından sizlere sesleniyorum. Son haberle beraber F otuz beşler Türkiye'ye geliyor. Sayın Erdoğan müjdeyi verdi. Trump'la görüştüm. F otuz beşler gelecek. Çıkışı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. Yani İnşallah bu süreçte, bu F otuz beş alım sürecinde yıllardır süren o sıkıntılı günler bitecektir. Biz F otuz beş geçici süreçte ihtiyacımız var. Kaan, yerli ve milli Kaan savaş uçağımız inşallah geliyor. Mühendislerimiz harıl harıl çalışıyor. Sayın Erdoğan yaptığı açıklamada Trump'la görüşmelerim var. Trump'ın verdiği sözler var. Trump'a bu sözleri noktasında itimadımız var. Ve yıl sonuna kadar F otuz beşler Amerika'dan Türkiye'ye teslim edilecek. İlk etapta bizim için üretilen, hala Amerika'da hangarlarda bekletilen altı adet F otuz beşimiz var. Onlar gönderilecek, ardından diğerleri peşi sıra gelecektir. Bu çıkıştı açıklamanın ardından Sayın Erdoğan Yunanistan'a da değindi. Yunanistan korkmasın F otuz beşler Türkiye'ye geliyor diye, biz F otuz beşleri onları korkutmak için almıyoruz bir mesajı verdi. Biz NATO'nun güvenliği ve NATO ülkelerinin güvenliği ve dahi NATO'nun daha güçlü olması için ve dahi değişen coğrafya, değişen bu iklimde, dünya savaş ikliminde çok daha güçlü bir NATO olması babında F otuz beşleri talep ediyoruz ve Trump da bize verecek. Bunun sözünü verdi dedi Sayın Erdoğan. Hadi bakalım sarı camuş. Hadi bakalım. Öyle boş yere sırıtma değil. Bak sarı camuşsun, sarı domuzsun. Sarı Trump. Sarı olan Trump ol. Bize verdiğin sözleri bari bir kere tut. Çok da güvenmiyoruz ama yine biz çalışmaya devam edeceğiz. Biz esasen Kaan yerli ve milli savaş uçağımız gelene kadar bu geçişli süreçlerde Typhoon, Eurofighter Typhoon savaş uçağı, ne bileyim ben işte F otuz beşler, diğer unsurlarla beraber kendimizi güçlendirmeye çalışıyoruz. Ardından tamamen biz yerli ve milli bam bam bam. Karanlıkta haberler böyle böyle sizlere anlatmaya ve sunmaya çalıştım sevgili dostlar. Şöyle kendimi aşağı çekeyim. İşte bu güzel haritanın önünde gönül coğrafyamız, misak-ı milli coğrafyamız ve dost kardeş diyarların coğrafyasıyla beraber bizler her taraftayız, her tarafta olmaya devam edeceğiz. Güzel duamızla bugünkü haberleri bitiriyorum inşallah. Karanlık bir köy hayatı, buna şükür, halimize bin şükür. O zaman Bilal Feyza sizler için yardımaya devam edecek inşallah. Ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.